Can meselesine, koronavirüste vaka tablolarına bakmaya korkma hale geldik. Zira önce buradan başlayalım. Test sayımız iki yüz on dört bin yüz doksan altı. Vaka sayımız artık on bin bandına geldi. dokuz bin beş yüz seksen altı. Göz göre göre bir artışa şahit oluyoruz. Resmi sayılarda bile, resmi verilerde bile. Hayatını kaybeden vatandaşlarımız elli iki idi dün. elli iki can toprağa verdik. İyileşen vatandaşlarımızın sayısı beş bin doksan üçmüş. Peki biraz geri çıkalım. Harita ne anlatıyor? Harita aşı oranımızı anlatıyor. Ama on sekiz yaşın üstü sadece. on sekiz yaşın üstü kıstas alındığında Muğla, Balıkesir, Çanakkale, Kırklareli, Edirne iyi durumda. Tekirdağ, İzmir, Aydın iyi durumda. Ankara, Eskişehir, Bilecik, Bartın iyi durumda. Ordu iyi durumda. Tunceli görece iyi durumda. Ama onun dışında Burdur, Denizli görece iyi durumda. Antalya, Mersin biraz iyi durumda. Ama onun dışında problemli bir süreç yaşıyoruz. Turuncu renk, kırmızı renk bizleri endişeye sevk ediyor. Zira birinci doz Türkiye aşı ortalamamız yüzde altmış üç, fakat birinci doz yüzde on, yüzde on beş, kimi kaynaklara göre yüzde yirmiye işaret ediyordu koruyuculuk oranında. Ama dikkat etmemiz gereken asıl yer ikinci doz efendim aşı. yüzde otuz dört şu anda ortalamamız. yüzde otuz dört, on sekiz yaş haricinde yüzde otuz dört oranında vatandaşımızı iki doz aşılayabilmişiz. iki doz Sinovac olanlar bir doz BioNTech oluyor bildiğiniz gibi destekleyici etki için. bir, iki ve üç toplam olarak veriliyor. Üçüncü dozu kaç kişi yaptırmış, ne kadar yaptırmış aşı, ne kadar uygulanmış bilmiyoruz. üç dozun toplamı altmış dört milyon dört yüz seksen yedi bin sekiz yüz kırk bir vatandaş ediyor. Ama ikinci doza baktığımızda sadece yüzde otuz dörtlük oran. Yetersiz, daha iyi olmalı. Eylül-Ekim'de normalleşmeyi konuşurken ne oldu da bu noktaya geldik diye soruyor vatandaş. Aşı tedirginliği yaşayan vatandaşlarımız var. Her gün konuşuyoruz. Eğmeden bükmeden doğru soruları bu işin uzmanlara sorup bizler de bilgilenmeye çalışıyoruz efendim. Doğru bilgileri sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Manzara bu. Peki geçelim sorulara. Şimdi sorulara baktığımız vakit e, bayram bitiyor, önlemler geri mi geliyor diye sorulmuş. Bir başka soru, kapanma için Eylül beklenmeyebilir. Dün verdiğimiz kulis bilgisi, Sağlık Bakanlığı Bilim Kurulu üyeleri Eylül'ün beklenmeyebileceği yönünde konuşuyorlar, bilgi veriyorlar. Kulisler bu şekilde. Aşı oranı yükselmezse kapanabiliriz endişesi. Ağustos sonu, Eylül başı, en geç Eylül sonunda eğer okullar yüz yüze açılacaksa bir kapanma olmadan bunu yapmamız mümkün değil diyen bilim kurulu üyeleri olduğunu biliyoruz. Vaka ve ölü sayımız artarken aşı oranları yükselmezse hangi ihtimaller kapımızda, karşımızda duracak? Bunları konuşacağız efendim. Değerli hocalarım karşımda, enfeksiyon hastalıkları uzmanı Bülent Ertuğrul karşımızda. Değerli hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar Can Bey.
Çok teşekkürler. E, oran işaret ediyor mu diye sorulmuş Bengi Hocam. Zira aşıda e, siz de görüyorsunuz, bir kardiyoloji uzmanı olarak bizzat sizin bir açıklama yapmanız da belki izleyicilerimiz için daha iyi olabilir. E, zaman zaman işte kalp spazmı haberleri veriliyor. E, ben hemen görüyorum aşı konusunda karşıt olan da, net bir şekilde karşıt olan da, kararsız olan da, ikisini ayırıyorum birbirinden. Bu vatandaşlarımız tarafından sosyal medyada manipülasyona dönecek kadar ilerleyen tanılar konuluyor, e, çıkarımlar yapılıyor. Özellikle işte BioNTech aşısı ile ilgili koruyuculuk oranı çok yüksek ama tehlikesi de çok. beş yıl sonra ne olacağını bilmiyoruz. İşte kalbi etkiliyormuş şeklinde açıklamalar. Hatta zaman zaman bize de kızıyorlar. Ya biz endişe duyuyoruz, aşı karşıtı değiliz. Lütfen sorun diyorlar. Sormuş olalım. Nedir hocam bu aşı gerçeği?
Can Bey, şimdi tabii bizim en büyük problemimiz gerçekten dediğiniz gibi bu aşı karşıtlığı, bir kararsızlar var ve bir de bu kararsızlığı ve tereddütü çok ciddi anlamda bilimsel hiçbir dayanağı olmadan destekleyen ve bu insanları yanıltan bir kesim var. Bu sadece bizde değil, tüm dünyada ama bizde çok ileri bir boyut aldı. Söz gelimi bir ay içinde yüzde seksen üç oranında aşılamada düşüş var. Bu belki sadece aşı karşıtlığıyla açıklanamayabilir. Ancak bunun payının çok yüksek olduğuna inanıyoruz. Ee, burada şunu söylemek istiyoruz. Bakın o kadar çok dünya verisi var ki artık. Şunu söylüyorlar. Faz üçü yok. Faz üçü var, bu çalışmalar açıklandı, yayınlandı. Ee, artık gerçek yaşam verileri geliyor. Ve en son gelen veriler de şunu özellikle bizi e, vurguluyor. Diyor ki bakın en son Houston'dan da geldi, İspanya'dan gelen veriler. Bir ay içinde diyorlar işte yüzde seksen oranında İspanya'da vakalar arttı ama bu artan vakalarda hastane yatışlarına baktığımızda bunların sadece yüzde beş buçuğu iki doz aşılanmış olanlar, yüzde on bir kadarı tek doz aşılanmış olanlar ve geri kalanı aşısızlar. Yani ezici bir çoğunluk aşısızlar ağır geçiriyor ve ölümler onların arasından yoğunluklu oluyor. Yine üstünden gelen veriler de bunu yüzde altı buçuk olarak iki doz aşılanmış olarak vermiş ve kalanını aşısızlar olarak belirtmişler. Şimdi en son yapılan çalışmalar şunu söyledi. Hep delta ile ilgili tereddütler de vardı. Alfa ile delta arasında gerçek anlamda nedir aşının koruyuculuk farkı dediğimizde Lancet'ten birkaç gün önce bir yayın çıktı ve burada da şunu söylüyor. Tek doz olduğunda evet düşüyor. E, ikisi arasında birinde yüzde yetmiş tek doz korurken ikincide yani delta'da yüzde otuz üçlere, yüzde otuz otuz üçlere düşüyor. Ama iki doz olduğunda Diğerinde yüzde doksan üç buçuklardayken şimdi yüzde seksen sekiz. Çok büyük bir fark yok. Onun için mutlaka ve mutlaka iki doz aşılanmanın önemi vurgulanıyor. yüzde doksan doksan beş oranında hastane yatışlarını engelliyor, ağır seyirleri engelliyor. Ve özellikle İsrail'den gelen veriler de şu yöndeydi. Hani üçüncü bir doz tartışması oldu ya, dediler ki çift doz olanların içinde daha çok immün sistemi, bağışıklık sistemi problemli olanlar, kanser hastasıdır, tedavi görür, organ nakli yapılmıştır, bağışıklık sistemini baskılayıcı tedaviler alır. Bu gibi gruplar içinde biz yatışları ve ölümleri gördük. Yani şunu lütfen insanlar bilsinler ve onlar da bu tereddütü besleyen, bence kötü niyetli insanlara inanmadan önce aşıların bu bağlamda hastane yatışlarını, ölümleri koruduğunu artık biz gerçek yaşam verileriyle biliyoruz. Bunlar uydurma şeyler değil. Onun için mutlaka aşılansınlar. Özellikle mesela bugün bir veriler geldi, dün veriler tartışıldı Can Bey. Diyarbakır, Giresun gibi bölgeler, şehirlerde yüzde yüze yakın açılımdan sonra vaka artışları ve özellikle de bu vakalar içinde hastane yatışlarda aşılanmayanların yoğun olduğu ifade edildi. Ve biliyorsunuz Doğu'da, Güneydoğu'da aşı kararsızlığı ya da aşı karşıtlığı yüzde altmışlara ulaştı. Bugün için bununla ülkeler başa çıkmaya çalışıyor ve bunlardan ilk biliyorsunuz bu anlamda kesin yaptırım uygulamaya çalışan Fransa oldu. Hatta Macron şunu söyledi: yeter artık, biz aşılılar olarak evlere kapanmayacağız. Evlere kapanacak biri varsa o da aşıya karşı olanlardır şeklinde bir biliyorsunuz uyarı yaptı. Biz Fransa'nın dışında İtalya,
Bengi Hocam, siz ne düşünüyorsunuz? Çünkü aşı karnesi ya da şartı stadyumlara, işte müze, sinema, tiyatro, hatta havalimanlarına girişlerde uygulanması, şimdi bilim kurulunun tavsiyesi var. Bizzat biliyorum, değerlendirilecek birkaç hafta içerisinde.
kesinlikle.
Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Birazdan Bülent Hocam'a da soracağım aynı soruyu.
Kesinlikle ben de buna katılıyorum. Fransa gibi, Yunanistan gibi, İtalya gibi yeni alınmış kararlarla İsrail gibi. Biz de bunu kesinlikle yapmalıyız Can Bey. Caydırıcı bir takım önlemler olmazsa olmuyor. Fransa'da hemen bunu açıkladılar. Dediler ki sizler eğer çift doz aşılı değilseniz kapalı alanlara girmeniz için P C R testi gerekir. Ve bu P C R testi öyle bedava da olmayacak. elli euro gibi bir ücret ödeyeceksiniz. Ve bu sadece üç gün için geçerli olacak. Bunu söylediklerinde yaklaşık iki milyona yakın kişi hemen aşı için, e, kayıt yaptırdı ve randevu aldı. Biz de de bunu yapmak durumundayız. Çünkü başka türlü olmuyor. Bazen cezalandırma, bazen Amerika'da bazı üniversitelerin yaptığı gibi siz aşınızı yaptırın, biz bursunuzu bir bölümünü verelim gibi. Hem ödüllendirme hem cezalandırma. Bir takım yaptırımlarla olması gerekiyor. Çünkü bu aşılanmayarak Varyantların oluşumu, aynı zamanda kırılgan kişilerin hastalığa yakalanması, hatta altmış beş yaş üzeri, üzerini biz aylarca, yıllar, bir yılı aşkın bir süre evlere kapattık. Biz eğitimde dünyanın en gerisinde kalmış ülkelerden biri olduk. Kapanmalarımızla çok ciddi kapanmalar yaptık. Dolayısıyla bütün bunları tekrar yaşamamak için bizim aşılanmayı artırmamız gerekiyor. Demin siz on sekiz yaş üstünden bahsettiniz. Ben şunu söyleyeyim. on sekiz yaş üstünü boş verin. on altı yaşa da indik. Her neyse. Toplumumuzun yüzde yirmi beşinin biraz daha üzerinde bir çift doz aşılanma var. Biz Avrupa'da sonlardayız. Bu yeterli bir rakam değil ve bu hızla biz mümkün değil sonbaharda rahatlamayı falan düşünemeyiz. Olan yine eğitim olacak. Yine altmış beş yaş üstü diyeceğiz. Yine kırılgan, yazık kendini korumaya çalışan insanları olacak. Kimsenin bunu başkasına ve bu ülkeye yapmaya hakkı olduğunu düşünmüyorum.
Diyeceğiniz bir nokta var mıdır? Bir çağrınız olur mu?
Bir, evet, bir de demin sormuştunuz, ben o sorunuza cevap vermedim. Kalp tutulumu bu aşılar yapıyor mu diye.
Evet.
Ee, yani özellikle genç yaş grubunda, on iki on yedi yaş grubunda daha çok bildirilse de aşıya bağlı olarak oluşan, e, bu miyokarditler milyonda on altılar civarında oluyor. Yani daha doğrusu şöyle, daha basit bir dille söyleyeyim. Covid'in yapacağı miyokardit aşının yapacağından yüz kat daha fazla diyelim. Net olarak daha iyi anlaşılsın.
Daha net bir cevap olamazdı hocam.
Artı çok daha ve, e, ben aşıya bağlısını da gördüm, Covid'den oluşanı da gördüm. Covid'e bağlı çok ağır vakalar gördüm. Aşıya bağlı olan çok kısa, çok lokal tutulumlu ve hemen iyileşen vakalar da gördüm. Lütfen korkmasınlar. Ee, bakın dünyanın en gelişmiş ülkeleri büyük bir hızla yapıyorlar bu aşıyı ve özellikle de bunu bilerek halklarına zarar vermek için yapacaklarını hiç düşünmüyoruz. Bu bir sıvıdır diyorlar, ne olduğu belirsiz diyorlar. Yıllardır aşılarla toplumlar korundu, salgın hastalıklar bitirildi ve aşılar bize zarar verir mi diyen insanlar e, hiç durmaksızın o sigaraları içiyorlar, o acayip değişik içecekleri içiyorlar, değişik hiçbir, e, katkısı olmayan onların sağlığına yiyecekleri yiyebiliyorlar. Ancak iş aşıya gelince acaba bize bir şey yapar mı diyorlar. Oysa şunu düşünmüyorlar. Geçirdiğimiz o Covid'in uzun vadede neler yapacağını daha henüz bilmiyoruz. Kısa vadede bildiğimiz var. Çok ciddi organ hasarları yaratabiliyor bu aşılar. E, şey, özür dilerim, bu hastalık, Covid enfeksiyonu ve bu aşılarla bu oluşacak Covid'e bağlı olayları da Covid'i önleyerek engellemiş olacağız. Bunu akıllarının bir köşesine lütfen tutsunlar ve hiçbir şekilde sağlık alanında bir bilgisi, eğitimi olmayan insanların doktorlara, aşıyı savunan insanlara bu denli inanılmaz bir şekilde İnanılmaz gereksiz bir özgüvenle, e, ve cahil cesaretiyle saldırmalarını gerçekten çok kınıyorum. Anlamak mümkün değil ve insanlar ne olur onları değil, bilimin sesini dinlesinler. Biz bunları klinikte görüyoruz. Onun için özellikle bunu da belirtmek isterim Can Bey, naçizane.
Peki. Peki Bengi Hocam, zaman zaman aramalar geliyor ama izleyicimiz e, bu konuda tecrübeli, ne olduğunu farkındalar, neden dikkatinizin dağıldığını farkındalar.
Evet, kusura bakmayın. Evet, evet, evet.
Skype aramalarında e, bu tip e, şeyler başımıza gelebiliyor. Bengi Hocam çok teşekkürler. Bülent Hocam çok teşekkürler.
Kusura bakmayın.